Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Genel olarak Bitcoin'e baktığımız zaman dün 113 bin dolarlara kadar yükselen bir Bitcoin gördük. Fakat ardından yaşadığı geri çekilmeyle birlikte şu anda 111.500 dolarlar civarında fiyatlanıyor. Tabii Amerika tarafından gelen bazı açıklamalar var arkadaşlar. Özellikle bazı kuruluşların yaptığı açıklamalarda çarşamba ve perşembe günü gelecek olan verilerde eğer ki beklenti altında bir durum olursa FED 17'sinde yapacağı faiz indiriminde 25 baz puan değil de 50 baz puanlık bir faiz indirimi yapabilir şeklinde bazı açıklamalar gördük. Tabii piyasa bunu olumlu karşıladı, satın aldı arkadaşlar. Ufaktan faiz indirim beklentisine baktığımız zaman da yani 50 baz puanlık faiz indirim beklentisi şu anda %7 civarlarına gelmiş durumda. Özellikle yarın ve perşembe günü gelecek olan verilerle birlikte bunda bir miktar daha artış görebiliriz arkadaşlar. Doğal olarak bu durumda piyasaya olumlu yansıyacaktır. Bu durumu da yakından takip edebilirsiniz. Genel olarak ufaktan böyle beklenti oluşmaya başladı. Bakalım arkadaşlar 17'sinde nasıl bir karar gelecek? Yani 25 baz puanlık bir indirim gelme ihtimali çok çok yüksek. Ama tabii bunlar işin bahanesi. Şimdi arkadaşlar bakalım grafikler bize ne diyor? Grafiklere baktığımız zaman Bitcoin şu anda hala bulutun iç noktası diye tabir ettiğimiz yerde fiyatlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Tether'in dominansı dün Bitcoin 113 bin dolarları test ettiğinde Tether'in dominansı da arkadaşlar tam olarak bakın burada bulutun alt noktası diye tabir ettiğimiz yeri test etti. Şu anda hem Tether'in dominansı hem de Bitcoin'e baktığımız zaman ikisi de bulutun iç noktasında fiyatlanmaya devam ediyor. Her zaman söylediğim bir olay. Yani bulutun iç noktası demek zikzak demek arkadaşlar. Burada ani hareketlere hazır olmak gerekiyor. Fakat bana sorarsanız biz artık burada bulutun üst noktasını test etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bakın burada 2'dir. Bulutun alt noktası diye tabir ettiğimiz yeri test ettik. Artık burada ani bir hareketle ben şahsen bu hareketin hacimli bir şekilde gelmesini bekliyorum arkadaşlar. 116 bin lira doğru bir hareket gelmesini bekleyeceğiz. Zaten Ichimoku bulutuna baktığımız zaman da buradaki mavi göstergemizin düz bir çizgi haline almaya başladığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Bu 116 bin dolar seviyesinin artık ciddi bir seviye olduğunu bizlere söylüyor. Yarın ve bir sonraki gün Türkiye saatiyle 15.30'da gelecek olan verilerle birlikte artık burada bir bulutun üst noktası seviyesinin ben şahsen test edilmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in saatliğine geçtiğimiz zaman 4 saatliğinde durum nedir derseniz bakın burada biz ufaktan kendimizi bulutun üst noktasına atmış bulunuyoruz. Tabii bir şu anda retest hareketi geliyor arkadaşlar. Yani bulutun alt noktası dediğimiz seviyeye baktığımız zaman da 116.000 110.600 dolar seviyesine kadar geri çekilmiş durumda. Yani burada artık bu retest hareketini tamamlayıp Buradan 116 bin dolar seviyesine Bitcoin'in gitmesini bekleyeceğiz. Tabii buraya giderken bize bir bahane lazım. Bu bahane de arkadaşlar çarşamba ve perşembe günü gelecek olan veriler olabilir. 4 saatlikte bu durumu da yakından takip edebilirsiniz. Zira bulutun üst noktasında kalması bizim için oldukça değerli olacaktır. Zira arkadaşlar şöyle biraz daha geriye geldiğimiz zaman bakın en son 118 bin dolarlar civarındayken kendimizi bulutun alt noktasına atmıştık. O seviyeden sonra ilk defa şu anda 4 saatlikte bulut kırılımı geliyor. Aynı zamanda takip ettiğimiz bir alçalan kama formasyonu vardı. Buradaki kama kırılımı geldikten sonra bir retestimizi de gerçekleştirdik. Şu anda bu retestten sonra artık yani 116 bin dolar seviyesine ben şahsen ani bir hareket bekliyorum. Bakalım zaman bize ne gösterecek. Bununla birlikte bir yandan da Tether'in dominansını takip etmek önemli olacak. Özellikle Tether'in dominansını da arkadaşlar burada bulut seviyesinin altına atarsak bizim için çok çok daha iyi olacaktır. Bakın burada da mavi göstergenin nasıl ki Bitcoin'de 116 bin dolar seviyesi düz bir çizgi haline alarak önemli bir gösterge haline geldiyse Tether'in dominansında da günlükte burada mavi göstergenin düz bir çizgi haline aldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Bu seviyede şu anda 4.28, 4.30 civarlarını gösteriyor. Bitcoin'le birlikte Tether'in dominansını lütfen birlikte takip edelim. Onun dışında Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum sıkışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bakın burada artık iyice hareket alanı kısıtlandı. Çok ciddi bir alana sıkışmış durumda. Artık Ethereum'dan da ani bir hareket bekleyeceğiz arkadaşlar. Zira dominansa baktığımız zaman da dominans da kendisini ufaktan aşağıya doğru salmaya başladı. Hatırlarsanız buradan birkaç hafta önce burada birkaç tane yeşil mum oluşturduktan sonra dominansın tekrardan yönünü aşağıya çevirmesini sizlerle birlikte konuşuyorduk arkadaşlar. Burada şu anda iki tane yeşil mumu oluşturduk. Üçüncü mumu ufaktan kırmızı yapmaya başladık ama tabii bunu konuşmak için çok çok erken. Çünkü daha haftanın başındayız. Burası da haftalık olduğundan dolayı her bir mum bir haftada oluşuyor arkadaşlar. Ama benim beklentim bu yönde, yani dominansta ilerleyen günlerde arkadaşlar bulutun altına doğru bir sarkmayı ben şahsen bekliyorum. Buradan Bitcoin dominansının günlüğüne baktığımız zaman da artık bakın burada son destek noktası kırmızı göstergemiz kaldı. Artık kendimizi bunun da altına attıktan sonra ufaktan serbest dalış moduna geçmeye başlayacağız arkadaşlar. Bu durumu da takip edebilirsiniz. Zira artık dominanstaki her geri çekilme küçük altcoin'ler diye tabir ettiğimiz gruba ciddi etki edecek arkadaşlar. Böyle bir beklentimiz var zaten sizlerle birlikte. Bunun en büyük sebeplerinden birisi neydi? Others Dominansta her şeyin hazır olmaya başlamasıydı. Zaten bakın en son gelen mumlara baktığınız zaman da artık ufaktan ben bu Others Dominance diye tabir ettiğimiz göstergede arkadaşlar mumların boylarının uzamasını bekliyorum. Burada dün gelen hareketle birlikte bir miktar yani mumların boyu uzamaya başladı. Ve 4 saatliğe baktığımız zaman da bakın burada arkadaşlar biz uzun bir aradan sonra RSI'da 70 bin noktasının üstüne çıkmış gözüküyoruz. Bunlar çok değerli sinyaller bana göre. Özellikle şu anda gelen geri çekilmeyle birlikte biz burada RSI 70 bin seviyesini arkadaşlar destek yapabilirsek bu hareketlerin biraz daha hızlanacağını bize gösterecek. O yüzden kısa vade adına 4 saatlikte arkadaşlar buradaki RSI 70 bin noktasında yakından takip edebilirsiniz. Burada ciddi bir yatay seyrimiz vardı. Bakın buradaki yatay seyrin artık boyun noktasını ufaktan kırmaya başladık. Yani kabaca söylüyorum 8 civarları bizim için artık ciddi bir destek noktası haline gelecektir. Burayı destek yaparak ufaktan yukarıya doğru giderek derinlikleri arkadaşlar kademe kademe yukarıya doğru fiyatlamasını ben şahsen bekliyorum Others'ın. Others dediğimiz gösterge yani top 10 altcoin dışında kalan coinlerin piyasadaki hakimiyetini gösteriyor arkadaşlar. Yani başka bir deyişle küçük altcoin'ler diye tabir ettiğimiz coinlerin piyasadaki hakimiyetini gösteren bir gösterge. Yani burada artık ciddi sinyaller ve ciddi seviyeler kırılmaya başladı arkadaşlar. Zaten bu durum bakın şuralardayken sizlerle birlikte ufaktan konuşmaya başlamıştık. Ben şahsen heyecanlanıyorum yani öyle söyleyeyim sizlere. Bakalım bu göstergede ilerleyen günlerde neler göreceğiz. Dediğim gibi şu anda boyun noktasını yani 8 seviyesini ve RSI'deki bu 4 saatlikteki 70 bin noktasını lütfen sizler de yakından takip edin. Bunlar bana göre küçük altcoin'ler için önemli sinyaller arkadaşlar. Şimdi tabii bu ufak tefek hareketlenmelerle birlikte bazı altcoin'lerin de böyle patlamış mısır misali aradan sıyrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Ben sizlere uzun zamandan beri zaten elimden geldiğince yapay zeka coin'lerinin toplamaya çalıştığımı söylemiştim. Bakın daha öncesinde NMR coin'i böyle ani bir hareket yapmıştı. Dün itibariyle de arkadaşlar VLD coin'inden böyle ani bir hareket geldi. VLD coin'i de arkadaşlar AI dediğimiz yapay zeka coinleri arasında gösterilen bir coin. Dün de bakın burada ani bir hareket geldi. Yani artık ilerleyen günlerde ufak ufak böyle patlamış mısır misali ani çıkışları altcoin'lerde ciddi manada görmeyi ben şahsen bekliyorum.
Ben şahsen arkadaşlar böyle durumlarda direkt satış yapıyorum. Kademe kademe ufaktan çıkıyorum. Siz bu coin'e çok güveniyorsanız illaki aramızda güvenenler vardır. Yani tekrardan burada 1.50 seviyeleri veya RSI'deki günlükteki RSI'deki 70.000 seviyesi beklenebilir. 4 saatliğine baktığımız zaman da bakın burada 70.000'e yaklaştığı yerlerde alıcı bulduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Aynı şeyi günlükte de bekleyebilirsiniz. Muhtemelen bu 1.50 civarları olacaktır. Yani RSI'deki 70.000 seviyesine yaklaştığı yerler destek noktası olarak takip edilebilir. Yani bu coin üzerinden örnek olsun diye aslında sizlere anlatıyorum. Ama ben böyle durumlarda yani 80 centten 1.5 dolara 2 dolara giden bir hareket gördük. Yani 2x'ten de fazla bir hareket gördük ani bir şekilde. Dediğim gibi ben böyle durumlarda çıkıp mesela yapay zeka coinlerinden diğerlerine, böyle hiçbir hareket yapmayan diğer coinlere ufaktan parayı dağıtmaya çalışıyorum. Dediğim gibi tamamen örnek olsun diye gösterdiğim bir olay. Burada arkadaşlar işin mantığına odaklanırsanız ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani sizler illa AI alacaksınız diye bir şey yok. Mesela örnek veriyorum, sizin elinizde Web3 coinleri vardır. Yarın bir gün biz o coinlerde de böyle ani hareketler görmeye başlayacağız. Yani oradaki benim size anlatmaya çalıştığım aslında biraz işin mantığı. Buna odaklanmaya çalışın lütfen. Onun dışında videoyu özetleyecek olursak arkadaşlar Bitcoin ile birlikte Tether'in dominansını aynı anda takip edelim lütfen. Artık dediğim gibi Bitcoin'de iki defa bulutun alt noktasını destek yaptık zaten. Buradan ani bir şekilde ben şahsen hacimli bir şekilde bulutun üst noktasının test edilmesini bekleyeceğim. Burada 116 bin dolar seviyesi hem bulutun üst noktasına tekabül ediyor hem de buradaki mavi göstergemizin düz bir çizgi haline aldığını görüyorsunuz. O yüzden bu seviye bizim için oldukça önemli bir seviye. 116 bin dolar seviyesinin özellikle yarın ve bir sonraki gün gelecek olan verilerle birlikte test edilmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Size bir önceki videoda ufaktan bir senaryodan bahsetmiştim. Şimdi 17'sinde gerçekleşecek olan FED toplantısında herkesin beklentisi işte faiz indirimi başlayacak ve piyasada çok güzel şeyler olacak şeklinde olduğundan dolayı bu toplantı öncesinde piyasaya bir miktar rally yaşatıp bu uzun zamandan beri beklenen faiz indirimi geldiğinde de piyasaya bir miktar geri çekilme yaşatabilirler diye bir senaryodan bahsetmiştim arkadaşlar. Özellikle bu 116 bin dolar seviyesi gelirse, yani toplantı öncesinde biz ufak da olsa bir rally yaşarsak bilin ki faiz indirimi geldiği gün bir miktar geri çekilme yaşayacağız. Faiz indirimine yaklaşık 8 günlük bir süre zarfı var önümüzde. Zaten yaklaştıkça ve piyasanın yapacağı hareketlerle birlikte bunları sizlerle birlikte detaylı bir şekilde değerlendiririz arkadaşlar.
Yani buradaki mantık çoğunluğun beklediği şey olmuyor yani bu piyasalarda. Aslında onu anlatmaya çalışıyorum. Onun dışında benim için en önemli göstergelerden birisi Others Dominance arkadaşlar. Burada da hem buradaki boyun seviyesi olan 8 ve 4 saatlikteki arkadaşlar RSI 70 bin noktasını lütfen sizler de yakından takip edin. Benim gözüm şahsen Bitcoin ile birlikte burada arkadaşlar. Zira burada çok ciddi bir potansiyel yattığını söylüyorum sizlere uzun zamandan beri ve artık sabrımızın meyvesini yiyeceğimiz yerlere gelmiş bulunuyoruz bana göre. O yüzden lütfen sizler de bu durumu yakından takip edin. Onun dışında videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Herkese bol kazançlar.